Bakar mısınız lütfen?
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben alışveriş için gelmedim. Selen Hanım'a bakmıştım.
Selen bugün yok. Niçin aramıştınız?
Bizim mağazamıza başvurmuş da kendisi iş için. Yani bize uygun bir eleman mıdır, değil midir, çalışkan mı, dürüst mü onu sormak için şey etmiştim.
Siz hangi mağazadan geliyorsunuz?
Ay, şimdi söylesem ismini siz bilemezsiniz. Biz dükkanımızı yeni açtık da Sarıyer taraflarında.
Allah Allah. Selen işten ayrılmak isteseydi bana söylerdi ama.
Peki burada iyi çalışıyor muydu?
Tabii yani hatta en yüksek primi Selen alır.
Hmm.
Çalışkandır yani. Bugüne kadar işi aksattığını da görmedim hiç ama.
Peki dürüst, temiz, böyle kimseyle kavgası dövüşü falan?
Hanımefendiciğim, siz neyi öğrenmeye çalışıyorsunuz?
<laughs> Ay alemsiniz siz. Dedim ya. Belki işe alacağız kendisini.
Canım işe alacaksanız CV'sine bakın. Yani ben sizin sorularınızdan bir şey anlamadım. Kusura bakmayın ama Selen'le konuşmadan daha fazla bir şey söyleyemem. Hatta lütfen bekleyin, arıyorum şimdi.
Ha, lüzum yok kızım. Hiç lüzum yok. Gerginliğe de lüzum yok. Ben öğreneceğimi öğrendim. İyi günler.
İyi günler. Allah Allah ya. Selen yine ne belaya soktun başını?
Hayırdır? Çıkıyor musun?
Alışverişe gelecektim ama ne oldu?
Ne olacak?
Niye suratını?
Ne olsun? Dediği yerde çalışıyormuş işte.
Anne pes yani. Gittin öğrendin değil mi?
Ay neyse canım. Nerede şimdi o?
Çetin'le bahçedeler galiba.
Görüyor musun bak şu saat olmuş hala burada.
Birkaç hafta daha kalacakmış. Semra anne istemiş.
Sebep?
Ne bileyim evinde bir problem mi varmış bir şeymiş.
Aa, yamandı desene. Ay annem dediydi dersin 3 gün sonra bu eşyalarını da getirir.
Getirdi zaten.
İşte temiz kalpliyim kızım ben, temiz. Resmen içime doğuyor benim. Eşyaları yukarıda mı?
Ne yapacaksın eşim? Anne.
Karışma, karışma. Anne dur. Kesin bir yamuğu var bu kızın. Ama ben de Nesrin'sem bulup da suratına çarpmazsam. Hadi bakalım.
Ne diyorsun ya?
Anne ne yapıyorsun? Karışma.
Anne niye karıştırıyorsun kızın eşyalarını?
Kızım bunların hiçbiri kullanılmamış. Baksana etiketleri üzerinde.
Anne yeni almıştır kız.
<laughs> Benim iyi niyetli kızım. Donlarını da mı yeni almış? Ha? Baksana mağazadan almış valize koymuş.
Anne tamam çıkar mısın şuradan?
Yani bunun evden getireceği bir tek çulu yok mu ha? Varsa da niye getirmemiş?
Anne tamam çıkar mısın şu odadan Allah aşkına?
Çanta çanta. Ah, nereden çıktı bu kız başımıza? Hırlı mı, hırsız mı? Kim bu kız? Kim bu kız Ali? Ha, kim bu kız?
Anne kimse kim bize ne? Çıkar mısın şuradan lütfen rica ediyorum bak.
Sen de hiçbir şey.
Nerede aldın bunu?
Geldim. Buyurun.
Taylan Bey evde mi acaba?
Kim diyeyim?
O beni tanımaz. Ortak bir tanışımız var. Asiye deyin, o anlar.
Taylan Bey bir kadın geldi sizi görmek istiyor.
Kim?
Asiye diye bir ortak tanıdığınız varmış.
Asiye mi? Benim Asiye diye tanıdığım biri yok.
Üvey annem kapıda. Çabuk yolla onu.
Bir yanlışlık oldu herhalde. Ben hallederim dayı.
Dur Çetin dur.
Yok dayıcığım sen şey yap.
Sen dur. Ben bakarım. Buyurun.
Asiye'nin analığıyım ben.
Asiye kim ben tanımıyorum pardon.
Yalnız konuşsak.
Hale benim eşimdir. Yanında söyleyebilirsiniz. Buyurun.
Taylan Bey, bence yalnız konuşalım. Hususi bir mesele de.
Bakın hanımefendi, benim kimseden sakladığım bir şey yok. Ne söyleyecekseniz açık açık söyleyin.
İyi madem, sen bilirsin.
Bu kolyeyi rahmetli Asiye'ye sen mi hediye ettin?
Taylan?
Abla. Pervin karısı buraya geldi. Sen mi ispiyonladın beni?
Yok abla, vallahi billahi ben bir şey söylemedim.
Ya nereden buldu o zaman beni ya? Uf Allah'ım ben ne yapacağım şimdi?
Tamam dur, sakin ol. Nerede şimdi, gördü mü seni?
Görmedi. Ya aslında direkt beni sormadı. Taylan'ı sordu.
Taylan Bey mi?
Sen nereden tanıyorsun kızım onu?
Karının yanında yüzleşmeyeyim dedim ama mecbur bıraktın beni Taylan Bey.
Bakın hanımefendi, tekrar söylüyorum. Ben Asiye diye birini tanımıyorum.
Ondan mı babasını, kardeşini hastanelerden aldın, eve bıraktın? Ya hiç tanımadığın insanlara sırf sevap olsun diye yardım ettin yani, öyle mi?
Tamam ya, şimdi anladım. Bakın biz Salim Bey'le hastanede tanıştık. Acıları yüreğime dokundu. Bir yardımım dokunsun istedim. Kızıyla birlikte evine kadar bıraktım. Durum budur.
Bir yanlış anlaşma oldu o zaman ha?
Sizin de başınız sağ olsun hanımefendi.
Sağ olun.
Bu ne ya?
Hadi hadi.